Efendim Hilal. <clears throat> Geldim, geldim evet, bekliyorum şu anda. Beni almalarını bekliyorum, evet. Geldim Hilal. Geleceğim dedim, geldim. Tamam. Problem yok, merak etme, buradayım. Tamam, tamam hadi. Sağ ol, hadi. Haber veririm, bay bay.
Mehmet Bey.
Merhaba. <clears throat>
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba. Şöyle buyurun.
Evet. Ben aslında eşimin tavsiyesiyle geldim. Eski eşimin. O tavsiye etti. Onun vasıtasıyla buradayım yani.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Yani ben çok gelmiyorum böyle yerlere. O yüzden nereden başlayacağım tam olarak da bilmiyorum da. Bir takım şeyler yaşıyorum son günlerde. Bir takım şeyler görüyorum. Gün içinde oluyor. Sık sık olmamakla beraber bazen. Bazen bir şeyler görüyorum.
Ne gibi şeyler? Biraz açabilir misiniz?
Rüya gibi şeyler.
Sık sık rüya görür müsünüz? Sizi etkileyen bir tanesini anlatmak ister misiniz? Önemli olduğunu düşündüğünüz bir tanesi mesela.
Ormanda olduğumu. Ormanda görüyorum kendimi.
Geyik var. Kaçıyorum. Kayboluyorum. Birileri kayboluyor. Böyle. Öyle rüyalar.
Geyik dediniz. Biraz buradan devam edelim mi? Sizce neden başka bir hayvan değil de geyik?
İsmail!
İsmail!
İsmail! İsmail! İsmail neredesin? İsmail! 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 İsmail. İsmail.
Abi, bu ormanda geyik var mıdır?
Geyik mi?
Ormanlarda geyik olmaz mı?
Olur tabii. Ama burada yoktur.
Keşke olsaydı.
Olsa ne yapacaksın ki?
Severdik.
Geyiği nasıl seveceksin? Yaklaşamazsın bile.
Neden? Sen onu seversen o da seni sever. Sevmez mi?
Sever tabii.
Daldınız. Geyik size bir şey mi anımsattı?
Pek bir şey anımsatmadı aslında. Yani geyik güzel bir hayvan. Ormandaki en güzel hayvan bence. O kadar.
Belki sadece bu kadar değildir. Tekrarlayan bir rüyadan bahsettiniz. Bu rüyada da geyikler var. Hiç gerçek bir geyik gördünüz mü?
Yani çocukken görmüştüm. Yani hayal meyal hatırlıyorum o kadar. Çok da belgesel izlerim ben. Özellikle geceleri. Yatmadan önce izlediğim için yüksek ihtimal rüyalarıma etkisi odur yani.
Çocukken gördüm dediniz. Biraz o dönemden bahsedelim mi? Nasıl bir çocuktunuz?
Babam pazarcıklıdır.
Lisede hocaydı. 3 sene oldu kaybedeli. Karaciğerden. Anam ev anamı zaten.
Kardeşleriniz var mı peki?
Var, var. Bir abim bir de kız kardeşim var. Abim Maraş'ta elektrik işleriyle uğraşıyor. Kız kardeşim de üniversitede öğrenci. Bitince okulda kalacak. Bu kadar.
Peki siz göreve nasıl başladınız?
Lise bittikten sonra biraz dolaştım. Yani bakındım, sağda solda çalıştım biraz. Sonra ben asker olmak istiyordum. Çok istiyordum hem de. Gittim kendim başvurdum. Kabul de edildim. Da babam çok kızdı. Konuşmadı benimle, küstü başta. Ama sonra üniformayla gelince affetti tabii.
Hı hı. Askersiniz yani.
Hı hı. Özel kuvvetçiydim ben.
Babanız anlayışlı bir insanmış o zaman. Öyle diyebilir miyiz?
Ben hiç düşünmedim bu konu hakkında. Normal babaydı yani herkesin olduğu gibi. Klasik baba.
Klasik bir baba nasıl olur sizce?
Ya ne diyeyim şimdi doktor hanım size yani. Klasik baba nasıl olur? Yani işte okula giderken harçlığımızı verirdi bize. Anama para bırakırdı. İşte çarşıya pazara gider gelirdik, yanımızda olurdu. Öyle. Ha bir de okulda görevliydi. Orada kalırdı daha çok. Biz görüşemezdik kendisiyle zaten.
Çoğul konuşuyorsunuz. Biz derken kimden bahsediyorsunuz?
Biz, ben, annem, kardeşlerim.
Hı hı. Biraz onlardan bahsedelim mi?
Yok işte bahsedecek bir şey yok kardeşlerimden yani. Öyle bir standart çocuk kadar mutluyduk yani işte kendi çapımızda. Okula gider gelirdik. Sokakta top oynardık. Diğer çocuklar gibiydik yani.
Babanızın Kahramanmaraşlı olduğunu söylediniz. Acaba kendinize görev icabı Maraşlı rolünü seçmiş olmanızın sebebi bu olabilir mi? Aşina olduğunuz bir kültür, maruz kaldığınız bir şive. Böyle bir karaktere bürünmek daha kolay olsa gerek.
Doğrudur. Muhakkak.
Şimdi resmi ve gizli kalması gereken bilgiler dışında biraz görevinizden bahsedelim mi? Şu anda Maraşlı olarak yer aldığınız bir operasyondasınız. Doğru mu?
Operasyon bitti.
Ama şu anda burada Mehmet İnce olarak değil de görev kimliğinizle bulunuyor gibisiniz. Maraşlı gibi konuşuyorsunuz.
Evet. Bu görev yüzünden çok içinde kalınca ister istemez böyle şive kayabiliyor konuşmam. Alışkanlıktan yani.
Hı hı. Anlıyorum sizi. Peki. Bugünlük bu kadar yeter. Mehmet Bey, sizi 2 gün sonra tekrar görmek isterim.
Mutlaka, mutlaka. Çok isterim. İzninizi isteyeyim ben. Kolay gelsin öyleyse.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Resmi ve gizli kalması gereken bilgiler dışında biraz görevinizden bahsedelim mi? Şu anda Maraşlı olarak yer aldığınız bir operasyondasınız. Doğru mu?
Operasyon bitti.
Ama şu anda burada Mehmet İnce olarak değil de görev kimliğinizle bulunuyor gibisiniz. Maraşlı gibi konuşuyorsunuz.
Bak sen iyi değilsin.
Baba sen niye öyle konuşuyorsun yine? Baba sen bu değilsin.
O kurban oldum. Nasıl bu sen değilsin ya? Ben benim işte. Babanım senin.
Benim babam böyle konuşmuyor.